Abi.
Hocam, buna malum e, yağ pompası iki kademeli hemen. Şimdi bizim e, yani piston olayı fazla. Bunu zaten biri kendi merkezine gidiyor bir gözü. Efendim, hıza veriyor, tabloya veriyor, tırmağa veriyor. E, bir gözde ikinci kademesi de direksiyona geliyordu.
Hmm, boşaltıcıya nasıl yaptınız?
Kendi. Boşaltıcı, ilk bunu Adanalılar yaparken boşaltıcıyı e, açmayı, şurada boşaltmayı direksiyona gidenden verdiler. Şuradan aldılar. Burada da ikili bir kumanda var, kırklık. Ama bizim bu yağ olayı dolaştığında e, direksiyon,
Maşallah öyle dik. Bizimkiler düz ova gibi, seninkiler maşallah yayla gibi.
şimdi onu yukarıdan da bakacağız öyle.
<laughs>
E, şimdi yağ olayı fazla dolaştığında direksiyon biraz ağırlaştı.
Evet.
Şu kendi orijinal pompası, yağ pompası. Bunu biz çıkardık. Çalışan bir pompadı. Şimdi buna bir e, ayak sehpa uydurdum hatta buraya. E, hareketi zaten şu kasnağı kıştan uydurmuştum. Kuyruk kasnağının olduğu yere. Direkt hareketi aynı, e, ikisi de kayış ölçülerinde. Şimdi buradan e, boruyu açıp kapama, boşaltmaya, harmanlama, ön hareketi buradan vereceğim.
Sen ön hareketi harmanlamayı düğmeli mi yaptın?
Değil. Mekanik.
He, anladım.
Onları da e, şurada hocam hız pistonları var. Ön tarafta. Bak şuradan daha iyi görebilirsin. Ya bunlar da, bunları yaparken kimseden de bir şey almadım yani. Ee, yardım almadım. Burada iki tane piston.
Maşallah. Abi işte tecrübe zamanla böyle biraz da insanın elinden mekanik şeyler geldiği için.
<laughs> Evet, aman başın. Ee, bunlar biri harmanlamayı veriyor. Efendim. Ha, vermesi kayışı gerdirme. Olay bu.
Yani.
Efendim, biri de işte tırmığı hareket veriyor. Öyle asıl.
Ama çok te- temiz bak.
Bu
Hiçbir yerinde yağ yok yani, yağ kaçağı. Ben bu eski makinalarda
Valla hocam şunlar var. Bunlar da beni şey yapıyor. Ee, hatta evveli sene şanzıman komple aşağı indi. Bütün e, grup dişlerinde, rulmanından keçesine hepsi değişti. Bu da ikili kumanda. Bu aynı zamanda direksiyondan aldığımız hareketle e, bir harmanlama, efendim, ön hareket. Yani tablo koymuşlar.
Ee, ekstra şu ilaveleri yaptım ben. Bir boş bir dolu.
Bir boş bir dolu yaptın öyle mi?
Evet.
Bayağı da kalın koymuşsun ya.
Efendim?
Çok ağır koymuşsun bayağı da.
Aşağı yukarı otuz iki kilo mu otuz altı kilo mu ne geliyor buna? Dört tanesi.
Malama yapmasın diye büyük boş koydun değil mi?
Ondan e, mümkün olduğu kadar ha şuralara da şimdi Mısır'da devir düşüyor. dört yüz dört yüz elli devirlere iniyor.
Evet.
Buranın saç kapakları var.
Biliyorum.
O saç kapakları şu deliklere bak. Bu, bunu, bunu da mümkün olduğu kadar yuvaya oturttum. Efendim, yani malama olayını e, sıfıra indirmek için. Buradan da dekar ölçülerimiz gidiyor.
Evet. Bu ne? Seyyar mı?
Ya seyyar. Seyyar. Sonra e, tane elevatörün hareketini kambur kasnaktan aldım.
Sizin beş kasnak dedikleri meşhur.
Evet, evet, evet.
Nasıl yaptın abi onu?
Ee, onun milini uzattım. Hepsi olay bu. Zaten e, bin yüz yetmiş, bin yüz yetmiş dört serisi aynıdır böyle. E, alttaki helezonun mili yirmi beşlikti. Onu otuzluğa çıkardım. Aynı helezonu kullandım gene. E, çünkü kayış malum geliyor ya burada. Rulmanları otuzluk bille koydum. Yani buradan işte yok çok sıkıntılar var. Koleksiyon tipine çeviriyorlar. Valla ben sıkıntı yaşamıyorum. Ee, gerekli şekilde zaten rulmanlarını değiştiriyorum. Yani tarlada dağılmasına bakmıyorum öyle. Öyle asıl. Ee,
Evet, kontrada yeni taşlandı mı? Düzgün duruyor.
şimdi ben e, hazır kafes alıyordum. Hatta üç sene evvelsi Samsun yapısıymış. Polat'tan getirttik. Ham malzeme. Yani arkadan indiği zaman aşağı şöyle yumurta kadar taş gitsin, bilem aşağı çöküyordu. Kafesi indirdiğimiz zaman kontrayı pat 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 kiloluk çekişte. Bu ne darbeler yedi bana mısın demedi. Hatta bu sene keyfe kadar e, tellerini değiştirdim. dört milim transmisyon tel. üç metre boyları. Evet efendim. Üstte bir iki çıtlıklar vardı. E, taş lekeleri. Onlar da böyle punta yaparak
Bunu kendin mi, kendin mi yaptın, yaptırdın mı?
kendim. Yani, yok, kontra Ceyhan'da yaptırdım.
Kont-, kontrayı. Adana'da.
Mehmet diye bir adam var. Bu çocukla biz beş senedir telefonla görüşüyoruz.
Bükülmüyor yani kontra değil mi?
Çok güzel. Yani malzeme güzel. Şu kullandıkları e, lamalar çok güzel.
Anladım.
Hatta on milim yapayım dedi. Dedim on milim de biraz e, malamayı fazlalaştırı dedim.
on milim dediğin şeyler.
E, sen sekiz milim yap dedim.
Bunları.
Evet. on milimi de var.
Sonra bir ara ben on iki sıra yaptırdım. Bunlar orijinali on üç sıra. on üç bölme yani.
Evet.
Evet efendim. Onda e, biraz hasat sona doğru kaldı mı saman yapıyordu burada.
Evet.
Velhasıl. Dedim yalnız şeyi inceltelim. E, lamaları inceltelim. Güzel malzeme kullan dedim böyle. Nitekim lavardaya yaptırdık. E, burada bir arkadaş daha vardı. Sonra evvelsi gün bir sekiz bin kırklı çocuk kulalı bizim kula kazağımızda. Ona sipariş verdik.